Değerli dostlar, yıllardır anlatıyorum. Uyku sağlığın temel taşıdır. Ve dikkat edin, akşam yatmadan önce alınan ılık bir duşun etkisi sandığınızdan çok daha büyüktür. Bilimsel çalışmalar gösteriyor ki ılık duş vücut ısınızı önce yükseltir. Duştan çıkınca yaşanan hızlı soğuma ise beyninize net bir sinyal verir. Artık uyku zamanın geldi. Bu biyolojik bir mekanizmadır. Vücudun doğal soğuma ritmini taklit eder ve melatonin salgısını tetikler. Yani uykuyu başlatan hormon. Ayrıca kasları gevşetir, sinir sistemini sakinleştirir, stres hormonu kortizolü düşürür. Bu ne demek? Daha rahat bir zihin, daha sakin bir beden. Uykuya dalmanız kolaylaşır ve gece boyunca derin uyku evrelerine daha uzun süre girersiniz. Derin uyku vücudun kendini tamir ettiği evredir. Kalp sağlığı, bağışıklık, hücre yenilenmesi, hafıza hepsi bu evrede güçlenir. Dolayısıyla düzenli ılık duş, daha iyi uyku, daha iyi bağışıklık ve daha sağlıklı bir yaşam demektir. Bir de cilt sağlığını unutmayın. Gün boyunca biriken kir, yağ, ter ve çevresel toksinler ılık suyla temizlenir. Bu da gece boyunca cildin kendi onarım süreçlerini daha verimli çalıştırmasını sağlar. Bakın tekrar söylüyorum. Bu küçük alışkanlık modern tıbbın da desteklediği basit ama etkili bir yöntemdir. Uyku problemi yaşayan herkes akşam ılık duşu hayatına dahil etsin. Etkisini birkaç gün içinde görürsünüz.